Herkese selam, bize Oyun Aşkı takipçileri, bugünkü bölümümüzde Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmışız. Bir dakika. Arkadaşlar, en son arkadaşımla oyun oynamıştık da. Oyun Peaceful'daydı normal. Şimdi ne yapacak? Bir dakika, neyimiz eksik? Yatağımız var. Ha. Evet arkadaşlar, bu bölüm dediğim gibi, söz verdiğim gibi tarıma arkadaşlar ilk videoda kasmalar olmuş. Bu videoda hallettiğimi düşünüyorum. Şu an bende kasmıyor gördüğünüz gibi 110 FPS, 103 FPS kasmıyor bende şu an. Ben hemen bir dakika şöyle yapayım. Şurada stick, bir tane de taştan yapalım. Şöyle bir tane dört alalım. Sonra şunu şuraya bırak. Arkadaşlar madene gidelim ki su kazalım. Şimdi demir bulalım. Şimdi diyeceksin buraya yetişir mi? Ben yetiştireceğim. Görürsünüz. Oy, burada oyun düştü FPS. Burada su çekeceğim, çek. Ya buraya kadar çekemem ki onu. Neyse biz şimdi. Hemen şuraları şöyle bir toprakla kapatalım. Toprakla bir kapatalım. Arkadaşlar Minecraft Server bu arada şurada size bir müjdemi verip Minecraft Survival Games serimize gelecek. Arkadaşlar biliyorum ben sonradan çekmeye başladım ama şey geçtim. Tarihe geçtim. Aa, burada chest varmış. Almışız ama chest almamışız.
Bu zamandan sonra arkadaşlar video gelmedi. Survival videosu gelmedi. Serdar'dan geldi. Şu yüzden geldi arkadaşlar, okullar başladı ve biz artık, ben hele çok yoğun olacağım çünkü ben çok yoğun olacağım. Şu yüzden yoğun olacağım. Arkadaşlar hemen şurada aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Mal gibi atladık. Allah. Şöyle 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 şöyle. Hop. Bir dakika, evden torç alıp geleyim de karnım acıktı, dur koşma. Koşma. Hadi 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 hadi. Demir çık, demir çık, demir demir demir. Oo, şanslıyım. Şuradan çıksan yeter. Oo, bayağı çıktı. Dur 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 dur. 3 tane. 4, 5, 6, 7, 8, tamam. Allah'tan kömürleri hep harcamamışım. Şimdi ne yapsam? Biraz ağaç kesmeye gidelim. Bir dakika. Bir şey bakacağım. Aynen ağaç kesmeye gidelim biz. Şunları bırak. Şuradan şunu. Demir, 3 tane demir pişti mi? Hemen şuradan bir tarıma girişeceğiz. Yes. Kömür. Şuraya bir tane sınırsız su kaynağı yapmayacağım.
Arkadaşlar sınırsız su kaynağı. Şöyle de bir dakika. Bir tane daha almam lazım. Şöyle üçlü de yapabilirsiniz. Ne oldu? Şimdi burası da sınırsız su kaynağı oldu. O kadar gitti. Dın dın dın. Dın dın dın. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun biraz drop yiyorum. Drop yedi. Drop yiyorum değil mi? Oyun kasıyor diyeyim ben size. Anlarsınız. Bak. O evet arkadaşlar, video hani böyle daha iyi kalite çıkacaktır. Tamam. Azat. Akşam akşam koş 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 koş. Dım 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 dım. Hadi. Şimdi.
Hadi.